Herkese merhaba arkadaşlar. Gol Yedik Maçlar Tepki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Rizespor klasmanında maçta Fenerbahçeli babamla beraber tepki vereceğiz. Bakalım maçın sonucu ne olacak? Maçımız bu arada başladı. Heyecanlıyız. Ben Rize'den bugün bir sürpriz bekliyorum. Bu stadın havası. Bu arada beklemekte olmuyor da ne bileyim içimde bir his var.
O zor.
Çünkü on bir maçın son on bir maçın Fenerbahçe kazanmış.
Abi.
O yönden yani aslında beklememek lazım ama ne bileyim bir his geldi bana. O yüzden bugün böyle iki bir böyle sanki Rize ya da iki iki, bir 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 şey olabilir yani. Pek de beklemiyorum ama neyse bir beraberlik belki olur diyeceğim yani. Şu an his de his de gitti içimden.
Aferin. Aferin nenem.
Aman diyeyim oğlum, aman diyeyim. Topa takıldı düştü, faul mol yok orada ya.
Çok güzel İsmail. Aslanım benim.
Neyse yine iki bir Fener alır diyorum. iki bir Fenerbahçe kazanacak bu maçı. Sendeyiz baba.
Maç Rizespor'un sahasında olduğu için hiç sorun değil. Fenerbahçe'mize sonsuz güveniyorum. Yani e, kendimizi bulduk diyorum ben. Bu maçı da alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Ben de maç skorunu iki sıfır diyorum. İlk yarı bir sıfır, ikinci yarı iki sıfır. Böyle bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Evet, ilk on birde arkadaşlar Duran'ı hoca kullanmak istemiş bu arada Fenerbahçe'de Tedesco. Duran'ı derbiye hazırlamak istiyor büyük ihtimal. Farklı beklenmedik değişiklik Mert Müldür diyebiliriz. O da milli aradan geldiği için herhalde maç oynadı. En son İspanya'da oynamıştı herhalde. O yüzden tekrar. Bu hakemi de hiç sevmiyorum bu arada ben. Neyse. Levent Mercan falan o zaten alıştı oraya. Artık ona bir değişiklik demeye gerek yok. Levent Mercan.
Aferin Levent. Aferin oğlum.
Levent Mercan'ı kullanıyor çünkü hoca artık. Diğer herkes yerli yerinde. El Nesri dediğimiz gibi yok. Haydi bakalım. Hadi Rize. Hadi Rize. Şaşırt bizi Rize. on bir maçtır kazanamamak ne ya?
Aferin. Aferin çocuklar. Böyle devam.
Beraberlik bile alamıyorlar ya.
Aferin.
Rizespor'un bence şuradan bir büyük bir takımdan bir puan almaya ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Biz Rize'yi değil, biz Galatasaray'ı bekliyoruz. Derbiyi bekliyoruz arkadaşlar. Derbiyi.
Sen bu maçı bir kazan. Ondan sonra <laughs> beklersin. Bu arada Rize'yi çok şey görmedim ben ya. Böyle biraz
Aferin, aferin Şipini yer. Adamı yer.
bir şeyler yapmaya çalışıyorlar gibi. Oğlum kendi evinizdesiniz. Bak ne güzel taraftarlar gelmiş. Desteğe. Bir şeyler yapın be. Yok abi yok. Ben suratlarından anladım. Bugün Fener kazanır. Yani hiç beklemeyelim bence bir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok bu arada. Hadi Rize'm. Oo, Rize! Rize boğası! Rize boğası! Rize boğası! Rize boğası! Tamam, fazla sevme.
Ulan bu nasıl bir hatadır ya? Bu nasıl bir hata ya?
Tamam. Hafif bir Rize boğası yaptım. Tabii erken, çok erken arkadaşlar. Boşa sevinmeyelim yani. Döner, dön, dönebilir yani. Ama tebrikler Rize. Bak faul var mı burada? Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Normal eli elini şey yapmış. Fred çok rahat atmış kendini. İyi bıraktı geri ha. Güzel güzel.
Bırakın şunu ya. Allah'ınızı severseniz ya. Bırakmak yok. Bırakmak yok maçı. Hadi maç doksan dakika.
Erken erken.
Erken daha.
Ne yedinci dakika ya. Aa o. Bu bu su ne denir bu? Bu köprünün altından çok sular akar. <laughs> Değil mi?
Aynen öyle.
Alisson Süper Lig'de en fazla golünü Fener'e atmış. Vay be.
Adamlara güven geldi kardeşim ya.
Hey ya.
Yani başta ne kadar bocaladılar yani bunların bir hatasından dolayı.
<laughs> Bu arada Fenerbahçe daha hiç yenilmedi. Bir yenilsin ya. Bir yenilsin.
Asensio ne yapıyorsun Asensio?
Çok yumuşak vurdu. Şansına önüne kaldı top.
Pasımı versene ya şurada. Ver kaç yapın birbirinize ya. Kalenin içindesin ya. Ya illa kendin mi atacaksın ya?
Tut onu Alisson.
Ya üç kişi bir adam tutamıyor musunuz ya? Şaka mısınız siz ya? Adam topu almış gidiyor. Üç kişi bir adam tutamıyor ya.
Dün Gençler Birliği'nin yapamadığını siz yapın lan. Bir tane daha atarsan iki biter bunlar. <laughs> Yalandan bir tane daha atsak. Oğlum o kadar dar alanda pas yapmayın, korkuyorum ya. Kes ortayı. Kes ortayı. Korner. Ne var?
Ayağına basmış, görmüyor musun ne var?
Yak baba. Çimenin ucu ya.
Ha.
Yak yak. Hakikaten bak şey yapmadı bile adam. Yere bile bırakmadı kendini yani. Ağır bir şey olsa atmıştı o.
Nasıl bir oyun çıkarttın ya?
<laughs> Milli ara sonrası normal. Oynuyor bunlar. Uy, tiki takalara bak. Ah iki geliyor. Vallahi iki geliyor. Aa, iyi vursaydı goldü ya. Aa çok iyi çok iyi. Kimin eline çarptı?
Hüseyin'e
Omzuna çarpmış sanki. Biraz daha yakından ver. Ha. Abi omzuna çarpmış.
yani bu nasıl bir el, el diyorsun hakem buna ya?
Vücuduna bitişik gördüm arkadaşlar ben.
Çayı da zehir ettiler, oyunu maçı da zehir ettiler.
<laughs>
Ya böyle bir şey yok ya.
Derbi öncesi geliyor mu bir puan kaybı? <laughs> Ellerimizi avuşturduk. Ama bir his var bende de. Ne bileyim. Çok erken döner yani gibime geliyor. Lan buradan çok güzel yer ha. Çok güzel yer. Bunu değerlendirin. <laughs> Bir yerden tanıdık geldi mi? <laughs> Vay, erken daha erken daha. Sen ne? Gol geliyor abi. Oy! Laçi, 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 laçi. Laçi, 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 laçi doksan, laçi doksan, laçi doksan, laçi doksan, laçi doksan, laçi doksan. Rize Boğası. Rize Boğası. Erken, erken, erken sevinmeyelim. Erken. Çok sevinmeye gerek yok.
Biz bu skoru değiştiririz abi. Öyle bir şey yok.
Her zaman ne bir atasözü abi ya, atasözü vardı.
Şimdi bak he,
Her zaman derler bir şey pilav yemez derler.
öyle bir şey yok işte.
Beşiktaş'ta dön, burada dön.
Öyle pilav yeriz ki.
Bir, ke bir kere de dönme ya.
Öyle de pilav yeriz ki yani.
Bir kere de dönme ne olmuş? Of ne attılar lan. Helal Rize be. İhtiyacınız var oğlum. İyi takım ha. Tık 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 paslar falan. Mük yani. Ne vurdu be çocuk be. Çatala koydu ya. Şaşırdım. Vallahi şaşırdım.
Yani on beş dakikada iki gol, yani böyle bir saçmalık yok ya.
Ama var ya arkadaşlar, ben YouTube'da bakıyordum yorumculara falan filan. Herkes bir Rize'den bir korkuyordu nedense. Bir Rize'den bir korkumuz var. Rize'den bir his var içimizde. Ba- bende de o his vardı. Bırakma bırakma. Ver yukarı. Ver sen de öyle. Çok güzel abi. Önünüz bomboş. üçü atın lan. Oha bu konsantrasyon nedir? Tut onu oğlum. Tut onu lan. Lan tut onu lan.
Hadi İsmail, hadi Fred. Hadi Kerem, güveniyorum size oğlum. Siz bunu değiştirirsiniz. Bir erken bir gol bulalım, değişiriz. Hadi çocuklar.
Zor ha. üç gol atman lazım ki.
Atarız.
Bizde bizde. John Duran iyi ki almış. John Duran iyi ki almış. Adam bitik. Söyleyeyim. Ne bileyim bana öyle geldi. Hemen terlemeler, mellemeler. Nefes nefese kalmalar.
Yap ortanı içeriye işte. Lan daha nasıl bir top bekliyorsunuz ya? Skriniar diyor ki bırakın ben atayım bari. Allah'ım ya.
Çok bir başlangıç oldu ya. Çok da sevinmek istemiyorum. iki sıfırda üç olsa dönmez. üç olsa dönmez yani. İmkansız gibi geliyor bana. Ama iki de hala abi dur abi diyorum kendime.
Ya Levent ne yapıyorsun ya? Siz pas vermeyi unuttunuz mu ya? Karşınızda kim var ya?
Biz yeneriz. Kesin yeneriz'e gelmiş bunlar.
Allah Allah. Ya bu Duran'ı değiştirsin ya. Bunun oyunu ben hiç hoşuma gitmiyor ya.
Ananı.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ağzına tüküreyim senin ya. Karaktersiz ya. Onu da atamıyorsan yazıklar olsun sana ya.
Dışarı mı vurdu? Kaleye vuramadı mı? Aa, kaleye bile vuramamış. Dışarı vurmuş düz. Ha, korner korner. Kaleci çıkartmış. Yırttık yemin ediyorum abi. Aferin Kerem.
Kerem biraz daha sağlam vursan yani kaleci çıkaramayacak onu. Tam köşeyi bulacak. Bu nasıl bir oyundur ya? Nasıl bir oyun kurma ya? Ya karambole top oynuyorsunuz ya. Defanstan ha, geriye topu çekiyorsunuz. Sağa sola vuruyorsunuz. Bir, bir top oyun. Doğru bir top yok ya.
Levent Mehmet bu Fener'in topçusu değil ha. Onu da söyleyeyim de. Abo!
Mükemmel pas. Hadi atın şu üçü. Ver. Ver, çıkart geri. Nene de bu Fener'in topçusu değil. Da söyleyeyim.
Hiç öyle oynama. Şimdi ilk gol geldiği zaman görürüm öyle oynamayı.
Yo, sadece böyle davulun ritmine kaptırdım kendimi.
Heh. Heh. Şimdi kaptıracağız sizi.
<laughs> Hadi şu kornerden bir üç olsun.
Hadi oğlum degaj yap ileriye. İlk yarı bitmeden golü bulun hadi.
Evet, o
Hadi çocuklar.
otuz dakika oldu.
Güveniyorum size hadi. Hadi çocuklar. Yani bak şurada var ya, ya kafa vurma. Vurarmış gibi yap, bırak ortada karışsın top ya.
Doğru doğru.
Yani bu nasıl bir oyun kurdunuz siz ya? Nasıl bir oyun oynuyorsunuz?
Şu an bir paniklediler baba. Çıktığın yere dikkat.
Hadi gelsin. Ay senin kaleci kaleci gibi karaktersiz ya.
Yes! Oy!
Onu da kurtardın ya.
O ne lan? O neyi nasıl çıkarttın sen onu ya? Oğlum yemeyin lan.
Uyuyor uyuyor eşek herif uyuyor.
Hiç.
Top ayağının dibinden gidiyor ya.
Onu neyi çıkarttı o be? Ananı avradın. İmkansızı çıkarttı lan hıyar. Aferin hıyar. Çok iyisin.
Bulun şu golü artık.
Çok güzel şut İso. Çok güzel şut İso.
Kornel mi?
<laughs> Yo. Direkt dışarı gitti ya.
Şu oyunu değiştir artık. Hoca bu oyunun iki sıfır getirdi.
Ay, olmasın bu abi üç falan. He?
Olsun tabii üç olur. Biz üç tane atalım üç iki olsun.
Hayır hayır hayır.
Bak senin ağzından çıktı bir kere. üç tane atacağız demek ki.
Baba siz yeterince sevindiniz. Çok kazandınız ya. Kaybettin. Fofana. Fofana, Fofana ismi ismine kurban.
Kerem ne yapıyorsun Allah aşkına ya? O bücür boyundan kendin atmaya çalışıyorsun sürekli ya.
Hani atom karıncandı. <laughs> Atom karınca oldu bücür. Oo, Mert Hakan yaşıyor muydun sen bu oğlum? Mert Hakan ya. Fener ruhu geri dönüyor ya. İlk yarı durmadı bile ha. Uzatma az verecek. Çok güzel Oste. Oste'nin bu şutlara alışırız ya. Bir tane gol attı, daha da bunu deneyip duruyor. Heh. O bir kere ölür oğlum. Ama sesin çıkmıyor.
Ne sesim çıksın be? Oyun mu oynuyorlar ki sesimiz çıksın? Oyun oynamıyorlar. Şu anda Fenerbahçe'de oyun yok.
Ne var?
Sağa sola bir pas yapıyorlar, sadece o kadar. Başka bir şey yok.
Biz dün...
Hani uzun oynamak yok. Kaçma yok topa. Birbirine pas verip araya dalmaya çalışıyorlar o.
Oha! Levent ne yapıyorsun oğlum? Al götür topu oğlum. Al götür, elle böyle kucakla git. Altın değerinde bir puan aldık dün var ya. Gençler Birliği'nden. Ben dedim ama maç içinde Rize'nin çok sıkıntı dedim. Rize maçı çok sıkıntı dedim. Levent kim Allah'ını seversen ya. Levent Fenerbahçe'nin futbolcusu mu ya? Kimler vardı? Roberto Carlos vardı orada ya. Adam Ballon d'Or sahibi adam mı oynuyordu Fener'de zamanında? Levent kim? Değil mi? Yanlış mı konuşuyorum?
Mert ne yapıyor Mert? Ya ne kadar bir salaklaştınız ya siz ya. Nene ayağına tüküreyim, biraz sert vur ya.
Fofana, Fofana. Duran yalandan ah diye atıyorsun kendini.
Bak ya şuraya bak ya. O vurduğu topa bak ya. Sanki ölmüş bitmişler ya.
Milli ara dönüşü ya baba. İlk yarının bitişleri geliyor arkadaşlar. Rize iki sıfır kendi evinde Fenerbahçe karşısında önde. Tebrik ediyoruz Rize'yi. İhtiyaçları var böyle bir galibiyete. Çok güzel oynuyorlar.
Ben gene umutluyum. İkinci yarı inşallah yani teknik direktörümüz düzgün bir oyun yönetir de bu maçı üç ikiye çeviririz.
Zor, zor tabii. Bakacağız, göreceğiz.
Ya olmayacak bir şey değil.
Ama ben dün de dedim, Rize maçını bekleyelim dedim. Herkesin içinde bir his vardı. Bende de vardı. Genel bir basına da baktığım zaman orada da vardı. Rize'den korkuyoruz, Rize tehlikeli diye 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 diye. Harbiden adamlara gaza mı getirdiler, ne yaptılar bilmiyoruz. Ama benim de içime doğmuştu. Belki döner mi? Döner yani, futbol bu. İkinci yarı hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. İkinci yarıya geçiyoruz. Aha! Çok iyi! Aç içe! Aa! Lan o nasıl kaçtı lan? Arkadaşlar girişi yapamadım. Nasıl kaçtı o? Nasıl kaçtı o? Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. İnanılmaz bir şey kaçıyor Rize. Üçü bulsa. Bak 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 baba. Şurada ya, bak bak bak. Nasıl?
Ya Fenerbahçe ne oldu sana ya?
Of, vursa içeri giriyor ha.
Allah Allah. Nazara mı geldiniz? Kazara mı geldiniz? Ben anlamadım ya. Bir oyununuza dönün artık ya.
Rize erken yememen lazım. Ya her şeyi atıyorsun Duran, her şeyi atıyorsun Duran. Talisca'ya döndü bu Duran da ya. Bizde. Bak hareketlere bak. El kol hareketi yapıyor. Ver abi kart.
Topa mı yapıyor hakeme mi?
Hakeme yapıyor. Püt sana böyle yapıyor.
Bence topa yaptı.
Bak bak bak. Ha, topa yapmış. Ne ne buna da faul beklemeyin. Burada Skriniar faul yapmadım demişti bak. Nasıl böyle gerilip şey yapıyor.
Fofana ağzına tüküreyim senin ya. Ne Fofana'ymışsın ya.
<laughs>
Kra- şey kral kesildi ya.
Gol!
Offside, offside.
Gol, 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 gol.
Offside yok mu?
Geldi baba gol.
Offside.
Evet.
Lan offside.
Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. İşte bu.
Tamam da. Lan şansa bak be. Oğlum salak mısın sen? Fofana övdük övdük elinden topu kaçırıyorsun ya.
Ha. İşte bu. İşte bu.
Ya bu kadar bedava gol yenmez ya.
Çayımızı çak. Çak çayımızı.
Lütfen ama ya. Bu kadar beleş yemeyin ya.
Evet, dönüyor maç. Dönüyor abi. Dönüyor. Geliyoruz gümbür gümbür.
Dönmez bu maç, dönmez.
Evet. Geliyoruz, geliyoruz abi. Gümbür gümbür geliyoruz. Aferin. Aferin çocuklar. Fofana. Teşekkürler Fofana.
Adama nazar değdi ya.
Benim nazarım. Kral mı oldun dedim. Golü yedi. <laughs>
Ya ona sarı verdi, ona sarı verdi. Bu kırmızıyı kovalıyor ha. Herkesi sarıladı yani.
Yap ortanı içeri. Talisca, Talisca, Talisca. Tak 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 tak. Bu. Evet abi, geliyoruz dedim ben.
Çok geri zekalılar ya.
Evet. Bu işte bu.
Ya ya yalandan ona sarı, buna sarı.
Baba atar golünü her zaman.
Milletin dengesini bozdular ya. Ya Fofana sen orada topu nasıl elinden kaçırdın ya?
Aferin, aferin oğlum. Talisca.
Abi iki gol yediniz. Bak yeter. Adam gibi oynayın lan. İki gol yediniz yeter.
Hayır. Üç gelsin abi. Sen dedin ya üç, üç olmasın mı baba? Olsun oğlum. Fenerbahçe üç olsun. üç bir olsun.
Ya adam gibi gol yemiyorlar ki, saçma sapan ya.
Bunu dedim yani.
Aha. Hadi Ali.
Ya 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 hadi.
Hadi Ali Sow. Ah gir lan. Gir lan.
Oo. Oo.
Ya şaka gibi ya. Fenerbahçe balı geldi ya. Vallahi Fenerbahçe balı ya. Galatasaray balı diyorlardı, Fenerbahçe balı geldi. O nasıl girmiyor ya?
Biraz da biz oynayak.
Yiyince göreceğim seni oynamanı. O zaman yine düşersin.
Biraz da biz oynayak.
Aslanım Talisca. Hadi oğlum üçüncü gelsin. Aslanlar. Kaplanlar.
Yok ya, bu kadar bu kadar salak olamazlar herhalde ya.
Fenerbahçeliler. Ne olmasın. Sen dedin ama üç olsun dedin. Kıramayız seni. üç olacak. Öyle ama böyle olacak yani.
<laughs> Allah'ım ya. Ne şans var sizde ya, yemin ediyorum.
Az daha kendi kalemize atıyorduk ya.
Yalanda nasıl iki gol oldu ben anlamadım ya. <laughs> Saçma sapan iki gol oldu ya.
O nasıl olduysa on beş dakikada iki gol. Bu da böyle oldu.
Tamam da bu şey değil yani.
Ha. Ya
Düzgün gol değil. Böyle o.
hiçbir yeri ya. Senin bu ellerine vurmasını da bıktırdın ya. Şu neneyi de değiştir hadi.
Ve
Neneyi de değiştir bir an önce. Ha. Ha. Ya öyle keser misin adama? Tekmeyi vurur musun ha? Düşürür müsün? Adam gidiyor, bırak gitsin. Bir de gülüyorsun salak salak.
ne güzel tatlı bir maçtı. Kırmızı nedir ya?
Aslanım be. Aslanım be. İşte bu. İşte bu çocuklar. Bu. Çakarız abi. Öyle iki sıfır bizi korkutmaz. Biri de buluruz, ikiyi de buluruz, üçü de buluruz. Bu kadar işte. Heh. Aferin çocuklar.
Futbol adaletli bir futbol. Adaletli bir oyun olsaydı zaten.
Bileğimizin hakkıyla alıyoruz abi yani. Ne, ne yani?
Ya bala şansı oradan sekiyor, o elinden kaçırıyor. Kırmızı kart yiyorlar. Yani saçma sapan goller ya.
Kaçırmasın abi elinden. Kaçırmasın. Bu. Aslanlarım be. Kanaryam. Seviyorum. Seviyorum sizi. Evet. Yine oyunumuzu yapalım abi.
Ya siz adam mısınız ya? Ya siz adam mısınız? Futbolcu musunuz? Ya nesiniz, ben onu anlamadım ya. Ya insan bir kendine yediremez ya. Kendine yediremez. Biz de izliyoruz, siz de izliyorsunuz. Sarıları daya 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 daya.
E tam itira, hakeme o kadar itiraz edersen sarıyı yersin.
Ya baba.
Etme. Etme. Kimin suçu şimdi? Takımını on kişi bıraktın. Niye yaptın bunu?
Ya Anadolu takımına sarı kart göstermek kolay baba. Kolay.
Ay. Asensio. Ne yapıyorsun Asensio'm ya? Oğlum be.
Daha yirmi dakika var.
Of.
Hadi bir gol. Hadi Rize. Bir bir şey koyun ortaya ya. Bir bir şey koyun ya. Eğer size haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız şunu bir hırsınızla gösterin ya. Bir gol atın bari beraberlik olsun.
Aa. Nene çık.
Son dakikalarda yiyeceksiniz.
Bak şimdi atıyoruz.
Net.
Şimdi atıyoruz dört iki. Bu maç dört iki dört.
Çok eminim.
Endesili endesili. Dört olacak dedim baba.
Ama ama ben nereden bileyim ki adam önüne verecek.
Dört olacak baba.
Adam önüne veriyor. Adam al diyor, at diyor. Adam al diyor, at diyor. Yani ben böyle salaklık görmedim ya.
Bir dört olacak abi.
Lan adam al diyor, at diyor ya. Alın atın diyor. Yani bu kadar aptal olamazsınız. Bu kadar beyinsiz olamazsınız. Aldın topu, ne yaptın yani? Ne yaptın?
Çok güzel çocuklar, çok güzel. Seviyorum sizi Kanaryam. Aşksınız siz, aşk.
İlk yarı öyle demiyordun. İlk yarı öyle demiyordun.
Baba, baba golünü attı. Gümbür gümbür geliyoruz abi.
Atom karıncan cüceydi.
O cüce bizim cücemiz.
Cücüktü.
Bizim cücüğümüz o. Kalbimizde o. Kalk nene ayağa, kalk abi pas.
Ona çalardı, çalardı. dört ikiye çalmıyor. Çalardı normalde.
Ya nene ne abi, omuz omuza bir mücadele var. Kalk daha oradan. Bir kere orada pasını vermen lazım senin ya. Alıp gidiyorsun, deli gibi gidiyorsun ya. Nereye gidiyorsun? Tebrik ediyorum çocuklar sizi. Yanaklarınızdan öpüyorum. Evet. Archie hadi git kendi topuna git. Bu. Bu işte Archie Brown beş. Aslansınız aslan.
Rize ne futbol oynuyordun ilk yarı. İkinci yarı ne oldu ya? Ne oldu yani? Ne oldu işte, demek ki bir şeyler oluyor abi, yok.
Ama senin içine doğmuştu. Sanki bir şeyler olacak, bir şeyler hissediyorum dedin.
Hayır baba.
Demek ki buymuş yani.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim.
Hissettiğim buymuş.
Dalgayı bırak şimdi.
Bak Beşik'ten.
Dalgayı bırak.
Bak. Bacak arası.
Bu ilk yarı bu kadar iyi futbol oynayan bir takım nasıl beş gol yer? Ya hayır, şurada bir analiz yap ya.
Heh.
Ne oldu? Rize'nin hatasını bana söyle. Rize nasıl beş gol yedi?
Rize'nin hatası kalecinin göğsünden topu durdurup direğe çarptırması.
Tamam. Tamam, bir gol öyle yedin.
O kırdı işte. Bunlar moral moral her şeyini aldı.
Bu mu yani? Futbol bu mu?
Bu oluyor işte.
Hakemin kartları martları onları katmıyor yani.
Hakem her şeye herkese kart gösteriyor. Ayrımı, ayrımı yapmıyor. Galatasaray'ı da parçalayacağız. Merak etme sen.
üç senedir aynı şeyi duyuyoruz. Yok, göreme, gör, göremedik.
Görüşeceğiz.
Göremedik.
Görüşeceğiz.
Yok, bitir ya, bitir ya, direkt bitir ya, aldınız zaten.
Bence de bitirsin yani. Yani.
Galatasaray işte bir hatadan kırılmaz işte. Büyük takım farkı bu. Hatadan kırılıyor bunlar yani. Canları böyle ipin ucuna bağlı ya.
Valla Fenerbahçe'nin her rakibi her maçta kırmızı kart gördü ha. Her maç kırmızı kart yani. O da bir değişik bir şey yani. Her maç ha. Her maç. Fark ediyor musun? Her maç rakibi eksik. Her maç. Lan bir tanesini de gör, görmesinler ya. Yani o da tesadüf mü? Ne ben anlamadım. Her maç adamlar on bir kişi tamamlayanı görmedim daha.
Göztepe maçı mıydı? Kırmızı kart yiyen.
Aa Beşiktaş hepsi hepsi.
Göztepe, Beşiktaş.
Hepsi ya. Hepsi.
Yemesinler abi, ne yapayım yani?
E, süre bitmeden çalıyor dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, maçımızın son düdüğü geldi. Fenerbahçe geri dönüş hikayesi yazdı. iki sıfırdan beş ikiye çevirdi.
Hikayesi. Hikayesi. Geri dönüş hikayesi.
Bir destan gibi düşün yani. Sen konuş be abi. Sen, sen kazanan senin takımın.
Biz hikayeden kazanmayız. Bir, bir, her zaman dediğim gibi bileğimizin hakkından kazanırız. Kırmızı kart yemesin. Sarı kart yemesin adam. Yani her sarı kart yiyip kırmızı kart yedikten sonra bunu Fenerbahçe'ye kimse bağlamasın. Yapmayacak, hata yapmayacak. Hakeme bağırmayacak. Senin sarı kartın var, sert girmeyeceksin ondan sonra. Yani ben diyeceklerim bunlar. Ee, Fenerbahçe'mizi yine tebrik ediyorum. Yanaklarından öpüyorum ayrı ayrı hepsinin. Yine yolumuza devam edeceğiz. Galatasaray derbisini sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah o da bizim için hayırlı biter. Herkesi seviyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki düşüncelerinizi de aşağı yorumlara bekliyoruz. Ben sadece haftayı bekleyin diyorum. Bu kadar. Bir dahaki tepki videosunda hafta içi Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçı var. Bir dahaki tepki videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın.